Buyurun Sayın Mimar.
Sayın meslektaşlarım, sevgili konuklar, şubemizin on altıncı Genel Kurulu'na hoş geldiniz. Buradaki çalışmaların kentimiz için, ülkemiz için, mimarlar için, ekmek peşinde koşup da bir proje alabilmeliyim diye gerçek mimarlık onuruyla davranan, mimarlık haysiyetiyle davranan, mimarca davranan, hiçbir kimsenin dal kavuğu olmayan tüm meslektaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Bu arada özellikle Ankara Şube Başkanımız Tezcan Karakuş Candan Hanımefendi'yi buradan saygıyla selamlıyorum. Çünkü özellikle kendimden için söyleyeyim, bana hem mimarlığımı yaşatıyor, hem Türkiye'ye mimarlığı gösteriyor. Bütün dünyaya mimarlık örgütünün liderinin nasıl olduğunu tanımlıyor ve mimarların kentine, yurduna nasıl sahip gelmesi gerektiğini bütün herkese dikte ederek, ders vererek gösteriyor. Kendisini buradan saygıyla selamlıyorum. E, yolu açık olsun, başarıları daim olsun diye söylüyorum. Ayrıca görüyorum ki bizim dönemimizden burada artık sayılar gittikçe azalıyor. Daha önce aramızda olan ama şu anda aramızda olmayan tüm meslektaşlarımı saygıyla, e, rahmetle anıyorum. Nurlar içinde yatsınlar inşallah. Ben bu konuşmamı isterdim ki burada biraz evvel Büyükşehir'den, Akdeniz'den misafirlerimizin olduğu zamanda yapayım. Onlara bir şeyler soralım. Onlardan bir şeyler isteyelim. Yaptıkları yanlışların hesaplarını, çünkü burası hesap sorma platformu. Ben burada hesap soracağım. Ben burada kentime niye sahip çıkılmadığını soracağım. Mimarlık ilkelerine niye sahip çıkılmadığını soracağım. Mimarlar Odası'nın bir siyasi platformun bir kişinin nasıl arka bahçesi haline getirildiğini soracağım. Bunu sormak zorundayım. Ben üyeyim. Denetleyeceğim ve sorgulayacağım. Ve bunu yapacağım. Kim gücenirse gücensin. Çok önemli değil. Benim kentim var olsun, insanlığım var olsun, mimarlık var olsun, mimarlık hareketlerim devam etsin.
Arkadaşlar, biz mimarlar bu mesleğimizin toplum yararına uygulanması ve geliştirilmesi için bu şartların oluşturulmasında çok ciddi görevlerimiz var. Özellikle odalarımız üyelerimizin yanında olmalıdır. Eğer oda üyelerin yanında olur, üyelerini örgütleyebilirse bütün fonksiyonlarını yerine getirebilir. Maalesef bu dönemde odalım, odamız üyelerini örgütleyememiştir. Üyelerini örgütleyemediği için işlevsel bir takım görevlerini de yerine getirememiştir. Bu yüzden bu kentte çok çok ciddi sorunlar yaşanmıştır. Mersin artık sürdürülebilir şehir planları değil de ranta göre şekillenen günübirlik planlarla yönetilmektedir. Büyükşehir Belediyesi'nde liyakat sahibi olmayan insanların oylarıyla planlamalar ve yapılmakta, teknik ve yönetmeliklere aykırı olduğu kadar siyasi bir şova dönüşen plan tadilatları yapılmakta ve maalesef odaların büyük bir kısmının zaten geçen dönemde bu dönemi bekleyip bir makam sahibi olmak isteyen, odalardan bir takım e, siyasilerden bir takım beklentiler içinde olan meslek örgütleri, sivil toplum örgütleri susmakta, alkış tutmaktadır. Mersin'de bir dayanışma grubu vardır, bu gerçektir. Ama bir rant grubu vardır Mersin'de. Çok ciddi bir dayanışma grubu vardır, çok ciddi bir rant grubu vardır. Bu gruplar arasında esas dayanışma vardır. Bu grupların dışındaki halkın hiçbir katılımcılığı söz konusu değildir. Bu kentin logosu değişmiştir, halkın haberi olmamıştır. Odaların da haberi olmamıştır. Birisi çıkmıştır, ben bu kenti daha çağdaş yapacağım diye logosunu değiştirmiştir. Neydi belirsiz bir takım grafiklerle ben bu logoyu çağdaşlık sembolü olarak koyuyorum demiştir. Odalardan bir ses çıkmış mıdır? Hayır. Halktan çıkmış mıdır? Çok ciddi tepki göstermiştir. Halkın çok ciddi tepkisi vardır. Halkın ortak kanısı şudur. Sayın bu logoyu getiren kişi dört senelik seçilmiş, dört senesi kalmış bir bürokrattır. dört sene sonra giderken logosunu da götürecektir. Çünkü halkın benimsemediği, halkın katkısı olmayan, halkın içine sinmeyen, halkın görüşünü almadan tek başına yapacağınız bir şey hiçbir şekilde başarıya ulaşamaz. Bu kesindir, bu katidir.
Mimarlar Odası faaliyet raporu ile ilgili konuya bence bir bölü yüz binlerden başlamak lazım sevgili arkadaşlar. Mersin'de iki bin on üç yılında Adana-Mersin bölgesi bölgesel plan olarak bir plan kabul edildi. Bu plandan sonra Büyükşehir Belediye Meclisi'nde bir bir bölü yüz bin çevre düzenleme planı yapıldı. Revizyon adı altında. Niye yapıldı? Çünkü planlar arasında bir kademelenme söz konusuydu. Mersin'de bir bölü yüz bin yapılırken bir bölü binlerden başlanıp bir bölü beş binlere, bir bölü beş binlerden de bir bölü yüz bin ölçekli planlara gidildi. Yani rant, kişisel bir takım görüşler altta çözüldü, üstte işlendi. Tek bir sorun vardı. bir bölü yüz bin bakanlığın hazırladığı planlarda bütün, bütüncül olarak alt ölçekli planların yapılması gerekiyordu. Ama maalesef o zamanki yönetimin, liderinin ve yanındaki şehir plancının işine ve etraftaki spekülatörlerin işine gelmediği için plandaki bütüncül yapılma şartını kaldırmak için bir revizyon planı hazırlandı ve planların bütüncül yapılması ortadan kaldırıldı. Ve ne yapıldı? Mezitli, Akdeniz, Toroslar, Yenişehir planları yapıldı. Bu planların yapılma süreci içerisinde en başta Mimarlar Odası, sivil toplum örgütleri, halkın bir kısmı bu işlere katıldılar. Ama gerçek plan yapılmaya başladığı zaman her şey egale edildi. Mimarlar Odası'nda kesinlikle bir şey sorulmadı. Ve bunun gerekçesini ben Sayın Başkan geldiği zaman, Mimarlar Odası'nı ziyarete geldiği zaman sordum. Dedi ki arsa spekülatörlerin eline geçmesini istemiyoruz da o yüzden size göstermiyoruz dedi. Çok büyük bir saygısızlıktı. Ve dedi ki biz, kardeşim dedi, biz parsel bazında çalışmıyoruz dedi. Biz bütüncül olarak çalışıyoruz dedi. Eyvallah dedik. Ve gönderdik bu adamı. Daha sonra seçim zamanı yine geldi o arkadaşımız. Bu sefer bir bölü beş bin plan notları içerisinde kişiye özgü plan notu vardı. Kişiye özgü plan notu. Bu konuda odamızı burada bir kez daha kınıyorum. Direkt olarak mahkemeye verilmesi, direkt olarak kamuoyuna bilinçlendirilmesi gereken bir konuydu ve bunu ben üzerime düşeni yaptım. Bütün Mersin'i bu konuda bilgilendirdim. Eski bir otel, Ta Okan Merzeci döneminde, çok eski tarihte yol kamulaştırılırken o otelin sahibine dört bin beş yüz metrekarelik bir alan olan bir yere ahbap çavuş ilişkisi içerisinde gel biz sana para vermeyelim, buraya inşaat, e, buranın imarını bir başka parseline yükleyelim şeklinde bir teklif yapılıyor. Ve o otelin yerine karşıdaki parsele imar durumu ilk şöyle: sekiz yüz yataklı beş yıldızlı otel. Dünyanın hiçbir tarafında böyle bir imar durumu yok. sekiz yüz yataklı. Daha bunun üzerine fonksiyonlar gelecek. Bunun üzerine daha neler gelecek? Emsal sekiz dokuz. Daha sonra bu emsal, ee, Yenişehir Belediyesi'ne müracaatla dört buçukla anlaşılıyor. Ama o dönemin Yenişehir Belediye Başkanı bu dört buçuğu da vermiyor. Dört buçuğu da vermiyor. Dört buçuğu vermemesinin gerekçesi o ada üzerinde en büyük emsal o zaman bir buçuk emsal. Ve bunun üzerine bir sürü adamlar giriyor araya, bir sürü rant dönüşüyor, şu oluyor, bu oluyor. En sonunda iş nerede çözülüyor? bir bölü beş bin plan notlarında çözülüyor. Kişiye özgü plan notu işleniyor arkadaşlar. Kişiye özgü plan notu dört buçuk emsal. Bunun arkasında ne var biliyor musunuz? Danıştay'ın kararları var. Hiç kimse bunları araştırmıyor. Bir parselde bunu kullanıyorsanız diğerlerine de hak düşüyor. Diğerleri de bu dört buçuk emsali kazanmaya hak sahibi oluyorlar. Onlar da bu emsali kullanacaklar. Çin Seddi gibi bizim sahilimiz kısa bir süre sonra oralar dolacak. Bunun iptal edilmesi lazım. Bu yönetime kim gelirse gelsin bu kişiye özgü plan notunun iptal edilmesi lazım. Biz bu dönemde yerel siyasette desteğimizi verirken, bu arada şunu söyleyeyim, bizim içimizden de bir geçen dönem belediye başkan adayı olarak bir arkadaşımız çıktı, gurur duyduk, onur duyduk, elimizden gelen her türlü desteği de yaptık. Keşke dedik gelseydi de hiç olmazsa bu konuları meslek mimarca konuşabilirdik diye çok büyük çabalar sarf ettik, olmadı. Her gelen dedi ki ben bu kentin geriye dönük olarak plan sorununu çözeceğim. Ya bir bölü yüz bin, bir bölü yüz bin planlardan sonra bir bölü beş bin planlar halkın katılıcı olmayan, bilimsellikten uzak, hiçbir şekilde kişisel rant temasından başka bir şey içermeyen, bütün yeşil alanların katledildiği, bütün doğal alanların katledildiği, insanların tarım alanlarının heba edildiği bir plan.
Ve bu plan, bu plan, sanmayın bunların hepsini okuyacağım. Bütün meclis üyelerinin notları var burada. Utanmadan bu adamlar şu anda akil kişi olarak geziyorlar. Yine belediyede görevliler, yine meclis üyelindeler. Adam diyor ki ben bu planı görmeden diyor, evet diyorum diyor. Namussuz herif, çok affedersiniz. Toplamış bütün arsaları, emsalleri yükseltmiş. Planı görmeden okey diyorum diyor. Öbürü öyle diyor. Vatandaş on yirmi iki bin dilekçe verdi. Ben hazırladım bu dilekçelerin çoğunu da. Ben hazırladım ha, itiraz etsinler diye. Bu dilekçeler verildi. Bunlar kendi aralarında gruplandırıldı. on sekiz bine düşürüldü. on sekiz bin itiraz olan bir plan askıya çıktı. Yine o zamanki Büyükşehir, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın şehir plancı danışmanı buraya geldi. İşte Allah adamı şaşırtıyor. Yasa gereği planlar otuz gün askıda kalması lazım. yirmi dokuz gün askıda bıraktılar. İtiraz ettim. Yine erkekliğe bir şey sürdürmemek için yine yalan söylediler. Halbuki yasa gereği iptal ettiler planı. Bu planı geri çekiyoruz demediler. Ve yeni revizyon ve ilave ek plan olarak tekrar meclise getirdiler. Mimarlar Odası yine itiraz etmedi. Yine Abdullah Yılmaz itiraz etti. Kimse itiraz etmedi. Ve bu plan geçti arkadaşlar. Şimdi bu plan Büyükşehir'de, Büyükşehir Belediye Başkanı seçilirken sorduğum soruya verdiği cevap geriye dönük yanlış ne varsa düzelteceğiz dedi. Halkı katacağız dedi, birlikte yöneteceğiz dedi. Şimdi bu planların üzerine geriye dönük devri sabık yaratmayacağım diyerek dört yüz trilyon harcanan dolgu alanını ilgilenmedi. Dolgu alanındaki o betonlaşmayı, projesizliği, yedi tane projesi olmayan, ol-, olması gereken, olması gereken bir peyzaj, bir landscape çalışmasının hiçbir bir de kiralamak için kullandıkları projeyle orayı betona boğdular. Biraz evvel burada oturan, şimdi daire başkanı olan sayın arkadaşımıza giderken söyledim, ben seninle konuşmuyorum dedi. Bu arkadaş, ben kent konseyindeydim. Kent konseyini Mimarlar Odası'nı temsil ediyordu. Bütün bunları tek tek metrekare olarak çıkardım. Dedi ki çıktı, talimat aldı o zamanki belediye başkanından. Şu anda yapılan dolgu alanlarındaki beton miktarı eski miktarlardan daha azdır, fazla değildir diye açıklama bile yaptı. Şimdi bu adam daire başkanı ya. Böyle bir şey olabilir mi bu memlekette ya? Mimarlar Odası buna da itiraz etmesi lazım. Bu kent kimin ellerinde ya? Bu kentin niye sahibi yok?
Arkadaşlar, bir büyükşehir belediye başkanı geçmişteki yüz bini kabul ediyor, beş binleri kabul ediyor. Çünkü beş binler artık dönemez. Niye dönemez? Hepsi içinde işin, rantın içinde. Ya üzerinde bina olmayan yerler Yumuktepe'nin orada, yerini de vereyim, toplandı. Bunlar kentsel dönüşüme sokuldu. Niye sokuldu biliyor musunuz? Sokanlar, alanlar da belli. Bunun üzerine belirli miktarda emsal kazanacaklar, inşaat yapacaklar. Ya hiç Allah korkusu da yok. Kul korkusu, hiçbir şey yok ya bu adamlarda. Şimdi biz bu mücadeleleri verirken, daha doğrusu şunu söyleyeyim, bizim odamızda da bir kaos yaşandı. Bir dengesizlik oldu. Arkadaşımız Büyükşehir'e soyundu. Yerine bir başka arkadaşımız yönetimci atandı. E bir boşluk oldu yani. Birisi kendini tam başkan görmüyor. Birisi şöyle diyor, böyle diyor. Yani sonuçta bir hakikaten bir yalkalama oldu yani. Bizim odamızda da bir yalkalama oldu. Şimdi Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı geriye dönük devri sabık yaratmayacağım diyerek geçmişteki yapılan başta sahil dolgu alanı ve planlamalar olarak bir kere bir kent suçu işlemiştir, bu bir. Bu kesinlikle. Yani bunun Mimarlar Odası olarak bunun üzerine gidilmesi ve bu konuda bir araştırılma dosyası hazırlanması lazım. İkinci olay daha büyük bir skandal. Meclis toplantısında Büyükşehir Belediye Başkanı diyor ki, efendim bir an evvel bir bölü